Selam, ben konoların yüz karası namı diğer Ebubekir Sıddık. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki konoları döveceğiz. Şöyle bir tablo hazırladım. Şimdi konoları görelim. İlk kanalı açma sebeplerim Mary ve Lara'dan başlayalım. Mary hakkında karar vermek zor ama ben ona bulaşmam yoksa elinde kalırım. Lara beni siker, ona asla bulaşmam. Sırada ismi kendi kadar mükemmel son popo bükücü. Valla bence ben onu döverim. Ya da dayak yerim. Yüksek ihtimalle döverim ama. Sema'ya bulaşmam, benim ağzıma sıçar. Nihna valla o da beni siker ama laflarıyla ondan ona bulaşmam. Sırada İleyna konosu var. Valla bence onu döverim ama canım sıkkınsa. Kısaca döverim. Yakışıklı yontan profil fotoğraflı Alsu, onu döverim, sade ve net. T R, B T Zantilerine Beyin Vakfı. Valla ben ona bulaşmam. O da korkunç biri. Nokta. Bahar valla onu dinlene dinlene döverim çünkü canım öyle istedi. İclil gözü kara birine benziyor, ama yine de onu döverim. İsmi yok. Bu kız var ya beni on altı çocuğa hamile bırakır, hiç karışmam. Ali Min Yoongi, onu döverim yani çünkü Mary'e yavşıyor. İdz Mafya, onu da döverdim ama uğraşmam, çünkü uğraşırsam sakat bırakır. Nokta. Hades, ben Selena animi seviyorum bu yüzden elimde kalır hehehehe. Jehun's Dimples, o da elimde kalır, bu yorumu unutmadım şerefsiz. Ve son olarak Monica. Ona da bulaşmam.